Herkese selam arkadaşlar. Finlandiyada eksi yirmi ikide bildiğiniz halı sahada maç.
Eksi on altı lan.
Ha?
Eksi on altı. on beş, on beş değil miydi lan?
Eksi on <laughs> Eksi, eksi on altıda maç yapacağız.
Eksi on altı. on altı, on altı.
Halı saha çimleri dolmuş şu an, yerleri çeker misin Necmi kardeşim?
Şimdiye bir şey kalmamış gördüğünüz gibi.
Şu an drone'u drone'u kaldıran Necmi, drone'u kaldırdığın için sana teşekkür ederiz.
Yer bozuldu. Hadi.
Hemen maça başlıyoruz. Hadi gel başlayalım.
Ben öne at. Allah Allah, hadi Mervan oğlum.
Haydi.
Gel. Tamam mı?
Ya biraz doğru konuşayım.
Birader bak. Direkt yapman gereken Mazlum boş kale atamıyor zaten.
Tamam abi.
Sen sadece Mazlum orta sahada tut.
Tamam.
Mertcan biraz tehlikeli şut çekiyor. Başka bir şey yapma.
Hadi başlayalım.
Tamam.
Hadi!
Hadi oğlum.
Zebaniler!
Hadi. Ayakta duramıyorum. Gençler kendinizi atın yere, tamam mı? Ben onu oyna. Geri gel, geri gel. Gel buraya, Mert gel gel gel.
Geri gel.
Elle tutmak var mı? Yok. Ne? Ver bana at şunu.
Çok güzel ara pas. Bir üçgen pas. <laughs> İki kişi yerde şu an. <laughs> Yerde devam ediyor. Uzak bir pas. Mazlum'dan Mertcan. Mervan kaptı topu. Masum verdi ara pası. Mervan tek başına <laughs> şey yere düştü. Bacak ve yere düştüler tekrardan. <laughs> El el var. Evet. Topun başında Mertcan. Ronaldo Mertcan. Uzaklardan bir vuruş. Mükemmel bir vuruş. Masum topu aldı. Attı çalımını, devam ediyor. Var, verdi pasını, geçmedi. Mazlum pas atmaya çalıştı. Gelmedi. Mervan vurdu. bir sıfır gol. Zebaniler bir sıfır önde. Ve celebrations. Oh yeah. Mazlum pas attı. Hareket yaptı. Kaydı. Geriye pas. Çalım.
Öyle bir şey olamaz, çok yorucu. Gel gel.
Verdi pasını. Mertcan ama Mazlum bugün gerçekten çok kötü oynuyor. Sürekli top kaptırıyor düşmana. Ve kaçırdı. Kim alacak? Uy! <laughs> Beyler iyi misiniz? <laughs> Maç devam ediyor ama tabii ki de. Kaçırdı. Takım arkadaşı yerdeydi. Kesinlikle atması gerekiyordu. Mazlum tekrar atamadı pası. Masum attı çalımını. Uzaktan bir deneme. Güzel bir kurtarış Mazlum'dan. Mertcan çalımını atmaya çalışıyor. Mertcan ilerlemeye çalışıyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Top nerede? Ha? Verdi pasını Mervan. Masum verdi pasını. Bir X. Uzaktan bir. <laughs> Uzaktan bir çip denemesi. Olmadı tabii ki de. Tekrar uzaklardan bir deneme olmadı. Mertcan verdi pasını, Mazlum'da top. Mazlum tekrar geçmeye çalışırken rakibini geçemedi. Orada bir faul mu var? Yanlış mı görüyorum? Yokmuş bir şey. Verdi pasını. Uzaktan bir vuruş dışarıya çıktı. Şu an drone yüzde yirmi. Drone'u indirmem lazım beyler. Beyler. Beyler bir mola mola. Mola mola. Mola mola <laughs> beyler mola.
Of.
Bir mola verin isterseniz. Drone'u indireyim ben.
Bu kadar zor olacağını hiç tahmin etmiyordum. Benim adamda iş yok ya. Benim adamda iş yok diyor.
Adamda iş yok değil. Ayakkabılarımı çeker misin? Ayakkabılar çok kötü. Keşke krampon giysin.
Hava eksi on altı derece. Eksi on altı derece ancak bu şartlarda bu oluyor. Sen nereye sıkar?
Hadi.
Hadi başlayalım.
Nerede gol, gol şey sevincini yapıyorsun.
Başladı kanka.
<laughs> Haber Mervan?
İyi kanka sen.
İyiyim. Ne yapıyoruz?
Neco? Drone Neco. Güzel bir çekim bekliyorsun.
Moladan sonra.
Başlıyoruz. Hadi başlayalım.
Hadi beyler, let's go.
Zebani ile kendi aralarında kısa paslaşmalar. Masum uzun pas atmaya çalışırken fail oldu. Mervan geri topu aldı. Uzaklardan bir deneme. Gol olmadı. Bu sefer gol oldu. Mervan gel. Şu an kutlamalarını yapıyorlar. Mervan burada Ronaldo hareketini yaptı. <laughs>
Abi sana yemin ederim böyle bir soğuk olamaz ya. Şuralarımı hissetmiyorum. Sinüzitler hepsi boşaldı.
Oğlum başka mı? İçinde bir tane eşya var.
Let's go beyler.
Bırak onu. Aferin oğlum. Gel geri. Gel geri. Gel.
<laughs> Uy, çok güzel çalımlar Mervan'dan. Geri pas. Kendi kalesine neredeyse atıyordu. Masum'dan çok çok şık bir hareket. <laughs> Uzaklardan bir deneme tabii ki de Mazlum kalede bekliyordu bunu. Mazlum tekrar hareket yapmaya çalışırken tekrar topu kaptırdı. Orada bir yanlışlıkla gol attılar. <laughs> Yenilen takım da üzülüyor tabii ki de. Zebaniler üç sıfır önde beyler. <laughs> Adamlar kutlamalarını yaparken karşı takım tabii ki de kaleye yaklaştı ama gol atamadı. Tekrar top Zebaniler'de. Mervan topu aldı. Mervan ilerliyor. Mervan ilerliyor. Mervan çalım atmaya çalışırken yere düştü tabii ki de.
Bir daha kaldı.
Mertcan çok güzel bir pas Mazlum'a. Mazlum pas atarsa gol diye düşünüyorum. Atmadı. <laughs> Topu kaptırdı yere düşerek.
Kapat kapat.
<laughs> Bıktı Mertcan bıktı. Mazlumların hatası, Mazlum'un hatalarından.
Evet dostum.
Adam sanki karda sürekli oynuyor var ya.
Gitme gel. Gelsene kardeşim.
<laughs> Ne oluyor orada? <laughs> Herkes yerde, herkes yerde şu an. Uzaklardan bir deneme. Tekrar gol olmadı. Ne oluyor, ne oluyor? Karmaşa.
Gel gel Allah aşkına. Gel gel buraya.
Çok güzel bir deneme. Gol olmadı tabii ki de.
Mervan çok güzel ilerlemişti. Topu kaptırdı ama. Çok uzaklardan bir deneme. Da kendi kalesine atıyordu Masum ama Masum gördüğünüz gibi kendi kalesinden vurdu ve kutlamasını yapıyor. Zebaniler dört sıfır önde. Top tekrar sahada. Topu ama tekrar Zebanilere kaptırdılar. <laughs> Çalım atmaya çalışırken yere düştü. Arkaya pas attı centilmence. Boş kaleye atmak istemedi. Pas atmaya çalışırken arkadaşına topu kaptırdı. Topu tekrar geri aldılar. Çok güzel bir şık pas Mertcan'dan. Mazlum'dan çok şık bir pas. Adamlar çok güzel şık pas atıyor ama gol atamıyorlar.
Ne yapacağım böyle oyununa?
Topu tekrar geri aldı Mazlum.
Bir içeri kalacağım.
Mertcan da topu verdi. Bir pas attı. Ve fail. Çok güzel bir çalım. Yerde. Zebaniler çok çok fark atarak öndeler.
Benim adamımın bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum.
dört sıfır. <laughs>
Seçimlerde bir değişiklik olması lazım bence.
Merhaba.
Ya ben normalde çok iyi oynuyorum ya.
dört sıfır yeniliyorsunuz. Topu en çok kaptıran sensin.
Ama çok kötü kayan da benim.
Evet.
Vallahi ayakkabım çok kötü. Keşke kramponları giyseydim.
Bakayım ayakkabına.
Bak.
Evet, bu ayakkabılarla oynanılmaz kardeşim. Doğru. Zaten bunun haklı sebebi var. Ara pas atmaya çalışırken Mervan topu kaptırdık rakibe. Rakip tabii ki de gider. Golünü de atar. Uzaklardan tekrardan <laughs> yanlışlıkla gol atan Masum. <laughs> Galiba ilk gollerini atmaya geliyorlar. Oy, çok güzel bir deneme. Lakin tutturamadı topu. Ne oluyor? Ne oluyor? Hey, faul var, faul var, faul var, faul, faul, faul. <laughs> Hakem de olabilir. <laughs> Faul var. <laughs> Faul var.
Hocam!
Sarı kart, Mazlum'a sarı kart. Adam öldü.
Hocam, hocam Mert yapmış ama.
<laughs> Boşu boşuna. Boşu boşuna o kadar hazırlık yaptı adam çünkü gol bile atamadı.
Oy.
<laughs>
Dokuz.
altı sıfır maç biter. Maç altıda bitiyordu değil mi? Ve maç.
Yorucu bir maçtı. Ayaklarınıza sağlık. Zemin çok kötü. İlk defa karda, yani buzda top oynadım. Ayakkabılarımın azizliğine uğradım.
İyi maç oynadık. <laughs> Sergen abi top vermiyor amına koyayım. Hakem bir penaltı vermiyor. Ayağımıza vuruyorlar, vermiyor amına koyayım.
Arkadaşlar benim takım arkadaşım çok kötüydü. Ayağı çok kayıyordu. Söyleyecek pek bir şey yok. Evet arkadaşlar, eksi on altı derecede futbol oynadık, yerler buz. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. Çünkü son zamanlarda paylaştığım videolarda abone istemiyordum. Fakat abone olmayan kullanıcıların izleyicisi çok fazla. Abone olup like atmayı unutmayın.